Acaba o dönem senin psikolojin bozulmuş olabilir de yani böyle astral seyahat senin bir
Senin psikolojin çok mu düzgün şu anda?
ben astral seyahate gitmiyorum valla.
O stres ve buhran level katsayım bayağı, bayağı bir yüksekti.
Hayır, şunun için değil. Acaba olabilir mi diye düşün. Çünkü insanlar sordu ya sana, sen dedin ya bipolar mıyım, şizofren miyim?
Bunu zaten söyledim ben de.
İşte belki delirecektim. Yani bu hani şimdi sonuçta bu kolay bir şey değil şimdi. Bilincin üstüne çıkıyorsun. Belli ki bir astral seyahate gidiyorsun.
Bilincin üstüne çıkmıyorsun. İkinci ruhsal astral bedeninin bilincine geçiyorsun.
Hı hı.
Yani ruhsal bilince geçiyorsun.
E şimdi burada bir karmaşa yaratmaz mı insanın zihninde?
Bedensel bilinci bırakıyorsun yatakta. O bedenin fonksiyonlarını devam ettirebilmesi için yapması gerekenleri yapıyor.
Hı hı.
Kontrollü bir şekilde diyorsun ki şu an konuştuğum bir bilinçle konuşuyorsun değil mi? Ben de bilinçle konuşuyorum. Bu bilince ben ruhsal bilincim diyor ki ben bir çarşıya kadar pazara kadar gidip geleceğim. Eve sahip çık. Ev burası şu anda senin için. Bayağı bildiğin bedenimiz evdir bizim zaten. Yani insan ruhtur, beden evdir.